Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt.
Ben Yakup Teran.
Bugün arkadaşlar süper bir eğitim videosu tasarlayacağız sizler için. Şişeyle veyahut da bir kitapla nasıl savunma yaptığımızı, bıçaklı bir insana karşı nasıl savunma yaptığımızı göreceksiniz arkadaşlar. Yakup hem benden uzun hem de bıçaklı. Benim tek avantajım aslında teknik ve daha vücut yapım biraz daha görsel olması Yakup'a göre. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir profesyonel dövüşçü arkadaşlar her nesneyi bir silah aleti gibi kullanabilir. Yani bir dövüşçünün eline, profesyonel bir dövüşçünün eline verdiğiniz zaman şişe, kitap, bunlara karşı, bunlarla bile bıçaklı bir insana karşı, hatta kılıçlı bir insana karşı müdahale yapılabilir. Yani bu tarihten buraya görülmüş bir şey. Yani şimdi diyecekler ki oradan yine ben biliyorum her zamanki gibi, ben bıçak çıkarsam ne yapabilir ki?
Silah çeksem ne yapar?
Yani demek istediğim arkadaşlar, her şeyin bir çözümü var. Her şeyin bir formülü var. Her tekniğe karşı bir teknik vardır her zaman. Yani bu bir tarih boyu bugüne kadar var. Tekniğe karşı teknik her zaman vardır. Silaha karşı müdahale vardır yakın mesafeden. Bıçağa karşı müdahale vardır yakın mesafeden. Yani değişiyor. O yüzden bunları yavaş yavaş sizlere göstereceğiz sokakta. Şimdi nasıl yaptığımı hızlı bir şekilde göstereyim. Yürüyor değil mesela. Şap, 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 şap. Vurmuyorum, vurmuyorum. Evet. Yaptığım hamleleri tabii ki de bir şişeyle yapıyorum ama kılcal yerlere vuruyorum. Yani hassas olan yerlere vuruyorum. İnsan vücudundaki hassas olan yerleri biliyorsunuz. İnsan vücudunun anatomisinde hep hassas yerler vardır. Mesela burada can damarı var diyelim mesela. Burada yine bir sürü önemli kılcal damarlar var. Hatta kan almayı bile buradan alıyorlar değil mi?
Değil mi? Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi gösterelim şuraya mesela, koluna bakın.
Kola bak yani kaç hamle? 3-4 hamlede bu hale geldi yani.
Yani şişeyle sadece. Bakın. Şimdi salladığı zaman mesela benim hem sallıyor mesela, bıçağı salla yavaşça geri açarak açarak sallıyorsunuz ya mesela böyle.
Şöyle mi?
Ha. Sallıyor mesela. Yedim değil mi? Çok büyük problem. Evet. Şimdi tekrardan sallıyor bıçağı diyelim. Salladığı zaman buradan üst taraftan tutuyorum, midemi de çekiyorum her ihtimale karşı. Yani burada gelirse de elime gelecek aslında. Çektikten sonra bam yapıyorum şu kılcal noktaya. Sonra tekrardan diğer kılcal noktaya. Elimi biraz daha öne alıyorum buraya. Ve bıçak yerde. Yani bunu sert bir şekilde yapıyorum. Yakup özür diliyorum. Yani <laughs> gerçekten <laughs> Gerçekten yarın kolunu böyle tutacak adam. Gelip dolaşamayacak.
Bir sağ kolunu verirse iyi olur.
Evet. Şimdi mesela sallıyor diyelim mesela. Sallıyor mesela. Hop salladığı anda bam bam yaptığım anda zaten tutamaz eklemlerden.
Yani şuraya vurduğu zaman zaten yani elden zaten sağlam tutamıyorsun bıçağı.
Yani güç boşalıyor.
Bu da zaten tamamen gidiyor oraya vurunca.
Evet. Kafaya doğru saplamaya çalışırsa, yani ki bu gerçekten çok sert bir darbe arkadaşlar ve günümüzde o kadar çok sert şeyler oluyor ki yani maalesef göstermek zorunda kalıyoruz. Bu gerçekten yani insanlık dışı bir şey. İnsanın kafasına bıçak sallamak ki yani şuraya vuruyorlar ki ben satırla adamı doğrayanı gördüm sokakta.
Şuraya da olabiliyor şimdi falan.
Yani maalesef keşke böyle şeyler olmasa, biz para kazanmayalım yani. Böyle şeyler göstermesek keşke. Yani şimdi bu kafaya gelen darbe zaten %99 ölümcül oluyor.
Ya da şuraya.
Yani ya da boyun hizasına diyeyim. Mesela bunu hamle yapabilmek için arkadaşlar şu elin şu şekilde olması lazım. Müdahaleyi korumak için. Bir elin burada olması lazım ve hızlı bir hamle olması lazım. Yine şişeyle müdahale edebilirsiniz. Elini boynuna koy, hasar vermeyeyim. Şişeyle bile vursam çünkü boynu zedelenebilir. Buradan bir şey olabilir. Yarın da kötü acır yani. Şimdi mesela yapıyorsunuz bir şekilde. Bir anda boyun hizasına. Şimdi tutuyorum bir daha yavaşça kafama doğru saplamaya çalış.
Böyle yapıyorum.
Hızlı ol, hızlı ol. Bak mekanizma olarak ne kadar hızlı olursa olsun hatta kendi bile acıyacaktır. Hızlı ol, kafama vurmaya çalış. Hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol, hızlı ol. Hızlı ol, hızlı ol. Heh. Ne kadar şey olursa aslında mantıksal olarak kafama gelmesi çok zor yani bıçağın. Şunu şöyle tutabilirseniz doğru zamanda, yani belki gözüm kapalı bile onu tutarım öyle yapa yapa. Evet şimdi böyle yapıyorum. Direkt şuradan aşağıya vuruyorum. Tam şu boyun hizasına.
Zaten
Yani nefesi zaten kesilecek ve burası acıyacak. Hatta bu şişe yeterince sert gelirse burası kırılma ihtimali de var. Defalarca vurursanız burası kırılır. Kırıldığı zaman bu sefer onun için ölümcül bir hale geliyor iş.
elimi koymama rağmen hatta şey yaptı ya, darbe hissettim.
Şimdi yine hızlı oldu deminki gibi mesela. Vurduğunuz anda arkadaşlar şuraya nefes gidecektir zaten. Nefes gittikten sonra nasıl müdahaleler yapabilirsiniz? Adamı tutup sakinleştirin, yere düşürün yani. Ama çok sert olmayın çünkü zaten adamın nefesi gitmiş. Şimdi normalde şişe olmasa bile oraya karşı bir sürü müdahale var ki daha önce göstermiştim. Çok da can yakan bir müdahale. Mesela kafama doğru yine hızlı bir şekilde saplamaya çalış. Tuttuğum mesela.
Aa, kol gitti. Bırak bırak.
Kalk. Evet. Kalk kalk. Bir şey olmaz. Kalk. Böyle müdahaleler de var arkadaşlar. Yani demek istediğim, <laughs> evet hızlı oturuşuna geçti. <laughs> Oğlum kendine gel.
Sonunda böyle bıçağı böyle fırlatıp gideceğim artık.
Her şey tişört yüzünden oldu arkadaşlar. Tişörtü giydikten sonra Yakup'un yürüyüşü bile değişti. Evet.
Bazıları
Aleykümselam. Ben niye oldum lan? Evet. Böyle bir hamle de yapabilirsiniz bıçağa karşı. Yani bunu daha zaten daha önce çok anlattım. Şu elinizi müdahale yaptığınız zaman şu. Buradan tutuyorum sağ elle. Buradan sol kolumu geçiriyorum ve aşağı doğru bastırmaya çalışıyorum. Bıçağı düşürmese bile canı zaten çok acıyor. Buradan kilitle yapabilirim yine. Yani ama bu şeyleri, bunları yapmak için çalışmak gerekir. Elimde bir ajanda var. Defter de olabilir, kalem de olabilir veyahut herhangi bir nesne de olabilir. Yani ben birçok şeyi yanımda kullandığım, mesela taşıdığım birçok şeyi savaş aleti gibi kullanabilirim. Bu da neden? Çünkü dövüş sanatlarını yaptığınız zaman bıçağı düzenli bir sallayan insan, bıçakla kalografi çalışan bir insan, düzenli bir şekilde çalışan bir insan her şeyi kullanabiliyor. Veyahut kılıcı düzenli bir şekilde sallayabilen, işte hep antrenman yapabilen bir insan eline sopa verseniz kılıç yerine sopayı da kılıç gibi kullanır yani. Çünkü alışıyorsunuz bir yandan sonra. Şimdi mesela bu daha çok can acıtıyor. Yavaşça göstereceğim arkadaşlar. Bu kitap olduğu için hatta şu tarafını tavsiye ederim ama ben şimdi şu sivri tarafıyla yapmıyorum. Şurayla yapacağım ama sokakta eğer size bir saldırgan gelirse bu hareketleri çalışırsanız, eğitim alırsanız şurayla yapın. Sivri tarafıyla gerçekten güzel acıtıyor. Arkadaşlar şimdi mesela yapıyor.
Elimi koyuyorum.
Şimdi elini koyma. Mesela yapıyor yavaşça. Yok yok şey yap. Yavaşça tuttum mesela. Yine ekleme bir. Yanlış oldu. Çevir. Ha. Yine buradaki üstteki ekleme bir. Gücünü aşağı indiriyorum. Sonra elimi biraz kaldım. Bam. Buraya vuruyorum. Sonra boyuna tutuyorsun Yakup. Boyuna. Yine buraya. Şimdi ulan benim nefesim kesildi zaten. Evet. Şimdi bir daha hızlıca yapıyorsun mesela diyelim. Bam bam bam.
Gittim.
Çok canını acıtmak istemiyorum arkadaşlar. Bu arada ben sana burayla yapıyorum. Nedense yapıyorsam.
<laughs> Görüyorsunuz acımıyor.
<laughs> Evet. Bir daha hızlı bir şekilde yap mesela. Hızlı bir şekilde çevirerek yap. Heh. Bam bam bam. Bu şekilde yapabilirsiniz. Kollar çürüdü senin.
Abi benim kol.
Garibim yani gel öpeceğim seni.
Öp abi.
Her şey eğitim için arkadaşlar.
Bana yeni bir kol lazım.
<laughs> Oğlum o kadar zengin değiliz.
Videodan sonra.
Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Yanımızda Yakup Teran vardı. Eğitim videomuza konuk oldu. Teşekkür ediyorum. Biraz da acı çektin. Gerçekten kolu çürüttük.
Kol gitti ama olsun. Spor için değer.
Yani her şey eğitim için arkadaşlar. Biz tekrarlıyorum burada. Biz bunları siz yapasınız diye göstermiyoruz. Bunların eğitimlerini alın diye gösteriyoruz. Bunlar sizin videoyu izleyerek öğrenebileceğiniz şeyler değil. Ha videoyu izleyip bunu yapmaya çalışırsanız hastaneye gidersiniz. Bana hastanede olduğunuzu da söylersiniz. Derim ki iyi ki olmuş kardeşim. Çünkü biz bunları yapmak için video izlemedik arkadaşlar. Eğitim aldık. Yıllarca eğitim aldık. Bunları yapabilirsiniz. Ben size yine bunları gösteriyorum. Ve şöyle söyleyeyim. Metal dedektörler oluyor yani. Oradan mesela silahla geçemiyorsunuz değil mi? Geçemezsiniz. Bıçakla da geçemezsiniz. Ama siz kendinizi profesyonel bir dövüşçü haline getirirseniz silah olursunuz. Her kullandığınız nesneyi silah gibi kullanabilirsiniz. Kalemler, kitaplar, şişeler, daha da bir sürü şeyi silah olarak kullanabilirsiniz. Çünkü neden? Belirli bir seviye çalışıyorsunuz. Gerçekten Emek veriyorsunuz ve seviyorsunuz, çalışıyorsunuz ya. Bu şekilde başarılı oluyorsunuz. Başarılı olduğunuz zaman da birçok şeyi savaş aleti gibi, savaş ekipmanı gibi kullanabilirsiniz. Bugün videomuz hakkında ne diyorsun Yakup Eren?
Bugünkü videomuz gerçekten faydalı videodu ama zarar gören ben oldum. Olsun, değer yani.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, videomda oynayan insanların birçoğu darbeler oluyor maalesef. O da neden oluyor? Sokakta çekiyoruz, dezavantaj ve sizlere daha iyi gösterebilmek için kurgulayamıyoruz da. Kurgulayamadığımız zaman ne oluyor? Can acıması oluyor. Ama hala bazı videolarımıza kurgu diyorsunuz. Yani hakkını helal etme kardeşim.
Kurgu mu arkadaşlar?
<laughs> Hakkını helal etme, tamam mı?
Helal etmiyor.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.